Evet sevgili çiçeği takipçileri, sizlerle yeni bir paylaşımda daha beraber olma mutluluğu içerisindeyiz. Bugünkü paylaşımımızda bu e, görmüş olduğunuz küçücük, minnacık, güzeller güzeli çiçeklerimizin e, yapraktan çoğaltılması veya dalını kırarak çoğaltılması nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hepinizin de bildiği üzere bu çiçeklerimizin ismi kalanşo arkadaşlar. Kalanşolar böyle görüyorsunuz, küçük küçük çiçekler açıyor ve her dalda açtığı için, toplu bir şekilde açtığı için e, görüntüsü de çok güzel oluyor. Şöyle görüyorsunuz bakın, adeta minyatür bir e, gülü andırıyor arkadaşlar. Katmerli katmerli. Şurada yalın kat olanı var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bunların şimdi e, çoğaltması çok basit arkadaşlar. Sadece yaprağını kırıp toprağa dikmeniz yeterli. Şimdi isterseniz gelin e, çoğaltım işlemine başlayalım. Evet. Şöyle geliyoruz bakın. Yaprağını kırmamız yeterli. Bir tane daha kıralım bundan. Özellikle gelişmiş büyük yaprakları kırarsak daha verimli olur arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bu turuncu rengimiz. Şimdi şu minyatür gül türünde olandan koparalım. Şöyle aşağıya doğru ittirmeniz yeterli arkadaşlar. Çok basit kırılıyor. Evet, bundan da iki tane al. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Her tarafı tomurcuk. Yeni yeni alttan e, dallar geliyor ve her dalın ucunda tomurcukları var. Bunlar çiçek açacak arkadaşlar. Evet. Şu rengimizden de bir tane kıralım. Şu da aynı renk. Evet, şu yalın kat olandan da, bunun yaprakları çok küçük arkadaşlar. Şöyle bakın görüyorsunuz. Evet. Şimdi yaprakları torflu toprağa, ben torflu toprak hazırladım. Torflu toprağa dikiyoruz arkadaşlar. Batırıyoruz sadece sapını.
Evet, dikim işlemi de tamamlandı arkadaşlar. Yaprakları bu şekilde toprağa batırmanız yeterli. Tabii ki suyu, e, toprağa devamlı nemli kalacak arkadaşlar. Nemli kalması gerekiyor ki kolayca çimlenebilsin, köklenebilsin. Evet, yaprağından çoğaltıldığı gibi e, çelik e, yöntemiyle de çoğaltılabiliyor. Çelik dediğimiz e, yöntem şöyle yan sürgünlerden koparıyoruz ve toprağa batırıyoruz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, ben burada yapmışım. Yalnız bu e, çiçeklenme dönemi geçtikten sonra bu e, dalla çoğaltma yaparsanız daha iyi olur. Çünkü şu anda bütün e, yan dalların, sürgünlerin e, hepsi de çiçekli arkadaşlar. Yoksa e, çiçeğiyle beraber koparmak zorunda kalırsınız. O da çok sağlıklı olmaz. Çiçekleri e, döküldükten sonra arkadaşlar bu işlemi yapabilirsiniz. Bakın görüyorsunuz. Ben herhangi bir şekilde kırılan veya kendi kırdığım, kendiliğinden kırılan dalları buraya sokuşturuyorum. Bakın şu çiçeğin içine de sokuşturmuşum. Hatta burada da çiçek açmış. Ve bu da tomurcuklanmak üzere. Evet, bu şekilde şunu iki üç gün önce sadece bu şekilde atmıştım toprağa. Kırılmıştı. Bakalım bir hareketlilik olmuş mu? Evet, hafiften köklenmeler başlamış. Küçük küçük beyaz saçaklar oluşmuş, görüyorsunuz. Bu bile toprağa değmesi yeterli oluyor arkadaşlar. Evet, kalanşoların yapraktan e, üretimi bu şekilde. Paylaşımımız burada sona erdi arkadaşlar. Bir dahaki paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.